Ordan Burdan kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu hafta BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız da çok sevinirim. İlk ürünümüzle kataloğumuza başlıyoruz. Aynalı gold şekerlik on beş santimetrelik bir ürün, yüz doksan liralık fiyatı var. Postalı gelecek altmışa doksan santimetre ve kaymaz tabanlı bir ürün, üç yüz liralık fiyatı olacak. Metal tepsi çeşitleri geliyor arkadaşlar. otuz beşe on beş santimetre ebatlarında farklı renk ve desenleri mevcut. Adet fiyatı elli lira. Yüz kesesi üstün dokuma kırk liralık fiyatı olacak. Köpek gövde tasması geliyor. Adet fiyatı doksan lira. Prizma bardak termos geliyor üç yüz elli mililitrelik, farklı renkleri mevcut üç yüz dört kalite paslanmaz çelik iki yüz altmış liralık fiyatı olacak. Mehtap markasından altı gözlü pankek tavası iki yüz otuz liralık fiyatı olacak. Akülü tırpan geliyor üç bin sekiz yüz liralık fiyatı olacak, iki yılda garantisi var. Lav markasından kilitli saklama kabı üç yüz yetmiş beş cc arkadaşlar, fiyatı altmış lira. Polo Smart'tan akıllı bileklik yüz yetmiş liralık fiyatı var. Örgü gövdeli şık saksı kare geliyor arkadaşlar, yüz elli liralık fiyatı var. Chefs'ten meyve bıçağı geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, üçlü set fiyatı elli lira. Kumtel markasından elektrikli düdüklü tencere beş nokta yedi litre kapasiteli bin watt gücünde iki yıl garantili iki bin yüz yetmiş beş lira. Spor çanta geliyor arkadaşlar, kadınlar için iki yüz yirmi liralık fiyatı var. K-Smart markasından No Frost buzdolabı gelecek, iki yıl garantili bir ürün. Kapı yönü değiştirilme özelliği var bu ürünün. Eni yetmiş santimetre, genişliği yetmiş santimetre ve uzunluğu da yüz yetmiş iki santimetrelik bir ürün. Fiyatı on dört bin dokuz yüz yetmiş beş lira. Metal kutu çeşitleri geliyor arkadaşlar. Üçlü set olarak farklı desenlerde gelecek bu ürün. Set fiyatı elli beş lira. Çizgi gravürlü banyo seti beş yüz otuz liralık fiyatı var. Beşli set arkadaşlar. Saç kurutma beresi geliyor. Farklı desenlerde adet fiyatı yetmiş lira. Kumtel markasından kablosuz şarjlı sprey mop iki yıl garantili bir ürün bin yedi yüz doksan beş lira. Klasik bardak termos geliyor dört yüz mililitrelik paslanmaz çelik ürünler iki yüz yetmiş liralık adet fiyatı var. Nautica'dan şarjlı diş fırçası iki wattlık motor gücü altı saatlik şarj süresi mevcut ve yirmi dört saatte çalışma süresi var. iki yıl garantili, iki farklı rengi mevcut, adet fiyatı beş yüz yetmiş beş lira.
Fakirden saç sakal kesme makinesi ıslak ya da kuru kullanabilme özelliği mevcut. iki yıl garantili dört yüz otuz liralık fiyatı var. Köpek oyuncağı geliyor. Frisbee yetmiş beş liralık fiyatı olacak. Lav markasından kilitli saklama kabı yedi yüz yirmi C C'lik seksen liralık fiyatı var. Banyo kesesi orta üstün dokuma elli liralık fiyatı var. El feneri tuvalet torbası geliyor arkadaşlar. yüz liralık fiyatı olacak. Örgü gövdeli şık saksı orta boy arkadaşlar bu ürün on dokuz santimetre eni on altı santimetrede uzunluğu var. yüz yirmi liralık fiyatı olacak. Buharlı ütü geliyor arkadaşlar iki bin dört yüz watt gücünde iki yıl garantili seramik tabanlı bir ürün, fiyatı bin yüz yetmiş beş lira. Glass in Love'dan borosilikat yağlık geliyor sekiz yüz C C'lik, fiyatı üç yüz lira olacak. Mekik sehpası gelecek arkadaşlar iki yıl garantili bu ürün iki bin üç yüz elli liralık fiyatı var. Saç fırçası geliyor farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı elli lira. Visco yaylı çift kişilik yatak gelecek arkadaşlar iki yıl garantili beş bin beş yüz lira fiyatı. iki litrelik saklama kutusu geliyor farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı kırk lira. Desenli kapaklı kavanoz dört yüz yirmi beş C C farklı renk seçenekleri mevcut on dokuz elli olacak adet fiyatı. K-Smart markasından dört programlı bulaşık makinesi geliyor iki yıl garantili bir ürün sekiz bin yedi yüz yetmiş beş lira. Sweet Baby örgü ipi geliyor arkadaşlar. Üçlü farklı renklerde adet fiyatı yüz on lira. Glass in Love markasından cam üçlü dondurma ve tatlı kasesi geliyor. Üçlü fiyatı doksan lira olacak. R K S'den katlanır elektrikli bisiklet gelecek arkadaşlar. yüzde on indirimli bu ürün. iki yıl garantili altı taksit yapılabiliyor peşin fiyatına. Fiyatı yirmi yedi bin lira olacak. Kadın eşofman altı geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde adet fiyatı yüz kırk beş lira olacak. Polo Smart'tan masaüstü wireless şarj cihazı geliyor. iki yüz liralık fiyatı var. on beş watt kablosuz şarj destekliyor bu ürün. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz altmışa iki yüz santimetre membranlı bir ürün iki yüz elli beş lira fiyatı. Dijital bateri seti geliyor. iki yıl garantili bir ürün iki bin üç yüz doksan liralık fiyatı var. Desenli soğuk ya da sıcak taşıma torbası adet fiyatı yirmi yedi elli olacak. Kumtel mini fırın geliyor. dört bin iki yüz yirmi watt gücünde otuz beş litrelik bir ürün iki yıl garantili bin beş yüz yetmiş beş lira. Örgü gövdeli şık saksı sarmal desenli bir ürün yüz kırk liralık fiyatı olacak. Kapı altı rüzgar önleyici geliyor arkadaşlar. Fiyatı otuz dört elli olacak. Büyük boy çaydanlık geliyor arkadaşlar. Paslanmaz çelik bir ürün. Fiyatı sekiz yüz lira.
Erkek spor çanta gelecek. Fermuarlı ön cebi mevcut bu ürünün yüz yetmiş beş liralık fiyatı var. Tek kişilik battaniye geliyor. yüz elliye iki yüz yirmi santimetre, üç yüz doksan liralık fiyatı var. Bluetooth kulaklık geliyor. iki yıl garantili bir ürün, yedi yüz liralık fiyatı olacak. Akıllı saat geliyor arkadaşlar. iki yıl garantili bu ürün sekiz yüz elli liralık fiyatı var. Polo Smart markasından Gaming Mini klavye yüz yetmiş liralık fiyatı var. Polinitril kaplı örme eldiven gelecek, otuz beş lira fiyatı. Demir döküm sahan geliyor. Dış yüzeyi üç kat emaye kaplama bir ürün. yirmi iki santimetre arkadaşlar, beş yüz elli liralık fiyatı var. Ses ve görüntü aktarım cihazı Polo Smart markasından geliyor. iki yıl garantili, on metre çekim mesafesi mevcut, iki yüz otuz liralık fiyatı var. Üçlü pilates bant seti, üçlü fiyatı doksan lira olacak bu ürünün. Naturlove'dan büyüteçli tırnak makası altmış liralık fiyatı olacak. Kum saati şeklinde turşuluk ve zeytinlik gelecek arkadaşlar, kırk beş liralık fiyatı var. Relax markasından silindir bardak termos dört yüz mililitrelik, farklı renkleri mevcut, üç yüz dört kalite paslanmaz çelik, adet fiyatı iki yüz yetmiş lira. İkili dikiş ipi beş yüz metre uzunluğunda altmış liralık fiyatı var. Boks torbası geliyor yetmişe yirmi beş santimetre, asma halkası da dahil arkadaşlar, üç yüz seksen lira fiyatı. Erkek vücut bakım seti iki yıl garantili bir ürün, beş yüz elli liralık fiyatı olacak. Kalp ledli masa lambası gelecek, iki yıl garantili, fiyatı iki yüz lira. K-Smart'tan buzdolabı geliyor, iki yıl garantili bir ürün arkadaşlar, fiyatı on bir bin iki yüz yetmiş beş lira. Erkek eşofman altı geliyor, small, medium, large, X large bedenlerde, adet fiyatı yüz kırk beş lira. Ayaklı kahve yanı bardağı geliyor, üçlü set Glass in Love markasından yüz otuz liralık fiyatı var. Polo Smart markasından gaming standlı kulaklık geliyor, iki yüz seksen lira fiyatı. Sütyen yıkama filesi fermuarlı bir ürün, adet fiyatı otuz beş lira. Favori örgü ipi üçlü arkadaşlar, farklı renklerde, adet fiyatı doksan lira. Mantar lamba geliyor, sekiz renk geçişi yapabiliyor arkadaşlar bu ürün, iki adet pille çalışıyor. Renk değiştirebilen dokunmatik bir ürün, yüz doksan beş liralık fiyatı var. İbrik mozaik lamba geliyor arkadaşlar, el işçiliği bir ürün, fiyatı dokuz yüz lira. Kristal oval ayaklı organizer gelecek arkadaşlar, farklı renkleri mevcut, adet fiyatı kırk beş lira. Erkek bakım seti geliyor Fakir markasından, on iki parça bir ürün, L E D ekranlı, fiyatı altı yüz lira. Casper markasından Via X otuz Plus cep telefonu iki yüz elli altı gigabaytlık iki yıl garantili yedi bin iki yüz yetmiş beş lira.
Alpina'dan altılı muffin kalıbı geliyor arkadaşlar. iki yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Kağıt sufle ve muffin kabı geliyor. Onlu olarak arkadaşlar farklı renklerde gelecek. Onlu set fiyatı yirmi beş lira. Bonera'dan emaye saklama kabı ve baharatlık üçlü set olarak geliyor. Fiyatı beş yüz lira. Fakir markasından yirmi litre kapasiteli mikrodalga fırın iki yıl garantili iki bin iki yüz liralık fiyatı var. Kumtel'den tam otomatik espresso makinesi geliyor. iki yıl garantili bir ürün, on bir bin yedi yüz elli lira fiyatı. Benante'den yuvarlak çerezlik yüz otuz liralık fiyatı olacak. Dörtlü fiyatı arkadaşlar bu. Yastık alezi geliyor elliye yetmiş santimetre ebatlarında yüz on beş liralık fiyatı var. İkili set fiyatı arkadaşlar bu. Masa örtüsü geliyor P V C yüz kırka yüz seksen santimetre, adet fiyatı yüz yirmi lira, farklı renk ve desenleri mevcut. Otomatik pet mama kabı geliyor arkadaşlar K-Smart markasından, fiyatı iki bin lira. Bonera markasından on sekiz santimetrelik emaye tava ve sahan seti üçlü set arkadaşlar üç yüz seksen liralık fiyatı var. Klozet ürünleri raf ve organizer geliyor arkadaşlar. yedi yüz liralık fiyatı var bu ürünün. Metal ve on sekiz milimetre suntalan bir ürün. Rengi de siyah olacak. Kumtel markasından beyaz renk turbo cam ankastre set, davlumbazı ankastre fırını ve ankastre ocağı içinde ücretsiz kurulum mevcut. iki yıl garantili sekiz bin iki yüz yetmiş beş lira. Kışlık gömlek çeşitleri geliyor erkekler için medium ve large bedenlerde, adet fiyatı iki yüz lira olacak bu ürünlerin. Hayfer markasından şarjlı elektrik süpürgesi geliyor. beş yıl motor garantisi var bu ürünün. yüz altmış wattlık bir ürün, dört bin yüz yetmiş beş lira fiyatı. Çift kişilik battaniye geliyor arkadaşlar. iki yüze iki yüz yirmi santimetre ebatlarında farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı dört yüz yirmi lira. Lav markasından meşrubat bardağı dörtlü set olarak gelecek arkadaşlar. yüz seksen liralık fiyatı olacak. Arkadaşlar bu arada hepinizden ufak bir ricam var. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atıp kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kataloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yoga Pilates minderi gelecek yüz seksen üçe altmış bir santimetre ebatlarında bir santimetrede kalınlığı mevcut. üç yüz kırk liralık fiyatı var. Kadınlar için sweatshirt geliyor. Small, medium, large, X large bedenlerde farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı yüz doksan lira. Ayaklı cam çay bardağı altılı set olarak gelecek Glass in Love markasından iki yüz lira fiyatı. K-Smart markasından sekiz kilogram kapasiteli çamaşır makinesi geliyor. Gri renkli bir ürün. Dakikada bin devir arkadaşlar. Zaman geciktirme özelliği var ve on beş programlı bu makina. Fiyatı on iki bin lira olacak.
Aynalı gold tepsi otuz yediye yirmi beş santimetre ebatlarında, fiyatı iki yüz seksen lira. Kol saati ve bileklik seti gelecek kadın ve erkekler için arkadaşlar. Farklı karma modeller mevcut. Her bir ürünün adet fiyatı iki yüz yirmi lira. Diamond bardak termos geliyor beş yüz mililitrelik, farklı renkleri mevcut arkadaşlar. Yine paslanmaz çelik bu ürünler, adet fiyatı üç yüz lira. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi gelecek arkadaşlar, yüz elliye iki yüz santimetre ebatlarında, fiyatı iki yüz yirmi beş lira olacak. Ve bir kataloğun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Mutlaka sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak yazmayı unutmayın. Bir sonraki katalogda Ordan Burdan kanalında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.